At sevgisinin insan ruhunda nasıl derin bir iz bıraktığını anlatan duygusal ve ilham verici bir hikaye. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Ali küçük bir çocukken köylerinin hemen dışında çayırlarda koşan bir tay görmüştü. Tüyleri güneşte parlıyor, adımları özgürlüğün bir müziğini çalıyordu. Ali o günü hiç unutmamıştı. Çünkü o tayı gördüğü an kalbi ilk kez böylesine hızlı atmıştı. Yıllar geçti, Ali büyüdü ve o tay artık kocaman, güçlü bir ata dönüştü. Adını Rüzgar koymuşlardı. Rüzgar sadece bir at değildi. Ali'nin sırdaşı, dostu ve hayatının en temiz sevincinin simgesiydi. Ali ne zaman canı sıkılsa Rüzgar'ın yelelerine sarılır. O güçlü nefesinin altında huzur bulurdu. Atın koşarken çıkardığı ses Ali'ye hayatta hiçbir duvarın aşılmaz olmadığını hatırlatırdı. Çünkü atlar sadece koşmaz. Rüzgarı taşır, insanın kalbini de beraberinde sürüklerdi. Bir gün köye kötü bir haber ulaştı. Ali'nin en sevdiği yeri rüzgarın koştuğu geniş çayırlar satılacaktı. Ali izin vermek istemedi. Rüzgarın özgürlüğü elinden alınsaydı sanki kendi kanatları da kırılacak gibiydi. Bunun üzerine Ali elinden geleni yaptı, çalıştı, biriktirdi ve sonunda o araziyi satın aldı. Rüzgar yeniden çayırlara koştuğunda Ali'nin gözlerinden yaş süzüldü. Bu sefer sevinçten. Çünkü anladı. At sevgisi insanın ruhunu özgürlüğe bağlayan en temiz bağdır. İnsan bir atı sevince aslında rüzgarı sevmiş olur.